Arkadaşlar herkese merhaba. Yine bir çekime geldik. Eşref abiyle Ömer abi yine bir sohbet ediyor. Az önce tarlayı gezdik.
Ne yapacağız bundan sonra? Şeye mi gideceğiz?
Şey olacak. Hava biraz ısınsın, şeye gidelim ormana.
Ne yapacağız orada?
Orada çekim yapalım abi. Davet.
O devamlı gittiğimiz yer mi yoksa başka yer mi buldun?
Başka bir yer buldum. Oraya gideriz. Aslında devamlı gittiğimiz bir yerde bizim o şeyi çekmemiz lazım.
Devamlı gittik derken
Kabilenin olduğu yer var ya.
ya Çığlık Ormanı dediğimiz yer demiyor mu?
Düğün vardı ya. Oranın arka tarafı.
Ha sen bir düğüne denk geldiydik. Ha, onu mu?
Ha düğüne ha oranın arka tarafı. Oraya gidelim abi. Orada bir davet yapalım. Orada aslında orada boyuta girmek istiyorum. O düğünün olduğu yer var ya.
Ha.
Orada kim bilir neler var.
Bir daha düğüne denk gelirse?
Orada hiç boyuta girmedik değil mi Ömer abi?
Yok yok.
Yok, orada hiç boyuta girmedik.
Oradan. İki sefer yaptık biz orada ya.
Orada davet iki sefer video çektik.
İki sefer çıktık orada.
İki sefer çektik, boyuta girmedik ama ben çok merak ediyorum. Orada şimdi hatırlıyor musun? Beyaz sakallı bir tane çıkmıştı.
Ha.
Düğünün sahibi. Üstü de beyaz.
Biliyor. Biliyor. Çok iyi, çok iyi hatırlıyor.
He, o bizi düğüne çağırdı hani.
Onun olduğu yerde o tikenlerin nasıl böyle ulan rüzgar yok, yaprak oynamıyor arkadaş. Onun olduğu mevki ne rüzgar vardı ya.
Evet, çok acayip bir rüzgar vardı.
Ama biraz da yani o bizi ya korkutmadı da ama ürpermedik de değil yani.
Abi abi şimdi şöyle öyle bir şey çıkıyor karşına. Davet yoktu. Davetsiz görüldü o çünkü. Bir de şöyle bir şey var. Biz mesela onlar da diyor. Bunlar diyor acaba kim? Bunlar nasıl geldi? Bunlar niye korkmuyor? Normalde gören korkuyor abi. Kay.
Korkuyor.
Bunlar zaten korkutma üzerine geliyorlar.
Ya Ömer şimdi üstümüze davet yapmasak bile Rabbimizin
Hı hı. Evet.
korumaları var üstümüzde yani sıkıntı değil.
Koruması var.
Ondan yana ha kendimizi bir anda bir boşlukta hisset yani bir boşluk versek Allah korusun biz de gittik.
Tabii o işte başka bir işte de var daha sanki.
Ya var olmaz mı ya?
Sanki var ya o kabilenin yanında onun yanında kötü olanlar da vardı. Şeytani olanlar.
Her şey abim şimdi sen bir insanoğlundan bir kendimize misal verelim ya. Şimdi ben bir cemiyet yapacağım. Benim atıyorum İstanbul'dayım mesela İzmir, Ankara neyse. Hristiyan, Ermeni arkadaşım olur.
E düşünsene aynen öyle.
Şey olur. Yani
Mesela kahveye gidiyorsun, iyi insan var, kötü insan var, pis var.
her şey var abim. Her şey var.
Herkes iç içe.
Yani sıkıntı değil. Online hiçbir şey yok da.
Aynen.
Bu ne diyeceğim? Şimdi biz bunun davetini yapacağız.
Ha.
Mecbur oraya gideceğiz.
Ormandakini mi?
Ha.
Ormandakinin yok, ormandakinin boyutuna gireceğiz. Bu yeni video için mi diyorsun?
Yok yok ormandakine mecbur gideceğiz.
Ha, ha oraya gideceğiz abi.
Çünkü sen şu kafayı taktın.
Ha, orada boyut mu Ömer abi?
Oraya ne zaman? Oraya şöyle gidelim. Biraz hava ısınsın, öyle gidelim.
Hı hı. Ya,
Çünkü şöyle hani o gideceğimiz yer hep şey bataklık.
Hani oralar en azından kurur biraz.
Nasıl kuracak ya abim? 2 günde bir yağmur yağıyor ya.
Abi işte ha yağmurlar kesildiği zaman, azaldığı zaman.
Ya şey yap hani şimdi ama bir daha düğüne müğüne denk gelmeyelim diyorum ben şimdi.
İşte denk gelirsek o an boyuta gireceğiz.
İşte o yüzden o derler bize çeyrek altı mı, yarım altı mı, tam altı mı?
He, yemek masasına seni oturturlar.
Onunla mı uğraşamayız yani ya. Yemek yok oğlum, onları yemem ben ya.
Ha.
Yok ama havu but aklım kaldı ama.
Bu aklın kaldı.
Ha.
Ben de ondan korkuyorum işte.
Ha.
Ömer abi mesela boyutta size mesela Eşref abi size diyelim elma verdim.
He.
Hı.
O elma boyutta yiyecek olarak mı gözükür yoksa başka bir şey olarak mı gözükür?
Nasıl? Sen bana elma verdiğin zaman mı?
Hı hı. Sizin mesela
Genelde burada olan şey farklı bir şey gözüküyor orada da.
orada elmas olarak gözüküyor.
Yiyecekleri hiç denemedik.
Ben desem Ömer abi ısır bunu, sen ısırsan.
Yiyecekleri hiç denemedik mesela.
Ama bak ne diyor?
He.
Poyraz ben vereceğim size diyor.
Tam onu diyorum. Biz mesela o düğme vardı ya priz.
Ha.
Elmas gibi gözüküyordu.
Tamam.
Mısır elmas gibi gözüküyordu. Yiyecek bir şey mesela verse tam Poyraz bize verse onu diyorum.
Yok yok. Poyraz şimdi bu bize verdim o yine o yiyecek olarak hani göremezsek bile hani onu yiyebiliriz çünkü Poyraz kendisi veriyor.
Ha boyutta değil.
Onu da diyorum abi. Biz
Boyuttan değil.
Ha.
mısırı almadın mı yerden?
Ha.
Farz et onu Poyraz sana verdi.
Ha.
Bu ne görünüyor onu soruyor.
Mesela
Mesela şu an yiyebileceğimiz bir şey. Ben mesela ha, elma.
Mesela bir elma
ha.
Gel getirdim.
ya da domates.
Elma elimle tutuyorum. Boyuta girdiniz Ömer abi.
Onu deneyeceğiz işte.
Deneyelim onu bir gün.
He, elma getirelim. Bir gün ver bize boyutta bakalım o neymiş.
Bak etmet getirirsen yerim. Balık malık o.
Et de olur Eşref abi.
Kaçırmam bak onu yerim.
Şey getirelim, but getirelim sana.
Bak ben sana var ya bir yerde kafamlara takıldı biliyor musun?
He. Nerede?
O mübarekler ziyafete çağırdı ya.
He.
Ulan ya bir de gerçek tatlı gerçek buttu.
Aa.
He?
Sen manevi olarak doyardın orada. Harbi yerdin ha.
Ulan, ulan sen bana o büyücü karını vermiş olduğu iksiri içtirdin de.
Nasıl yerdin onu? Çaf çuf çaf çuf. He.
He.
Harbi o iksiri içtin. <laughs> Onca.
İç dedim bu, içtim de ne yapayım ben?
Abi o deneydi o.
Ben
Eşref abi o iksirin mesela boğazından gittiğini falan hissettin mi yoksa rüya gibi mi oldu?
Orada hissediyorsun ki.
ne içtiğimi mi?
Hı hı.
Normal içiyorum da.
Tamam normal içiyorsun, yiyorsun.
Böyle boğazından gidiyor.
Tabii canım.
İksiri içti, kurt kurt içti yani <laughs> resmen.
Şeyde
<laughs> Yeşildi ama değil mi?
he?
Yeşildi.
Ulan dur ya ama güzel bir şeydi ya.
Güzeldi değil mi?
Ha.
O zaman ne? Büyücü kadın güzel bir şeyler yapmıştı.
Ama
İksiri lezzetli miydi?
ne bileceğim ben ya tam tadını şey yapamadım ki ama o içerken güzeldi bak.
<laughs> Lokurt diye gitti.
Ağzım uyuştuydu bak.
Mesela Ömer abi şeyi de merak ediyorum.
Boyuttan içtim ağzım gene uyuşuktu ama.
Uyuşuk da.
Ha uyuşuktu.
Demek ki ruhen de etkiliyor.
Etkiliyor.
Ha.
Ömer abi mesela Eşref abiye kavurma verdik.
Ha.
Kavurmanın kokusunu Eşref abi boyutta alabilecek mi?
He.
Hı, sen bana kavurma ver. İstanbul'da koy. Ben Giresun'dan bile alırım onu. Sen merak etme.
Alır alır Eşref abi, alır onun kokusunu.
Sen. Onun ben sen ne? Ula ben avcı adamım. Ben almam bunun kokusunu. Ya dur da kavurma deme. Zaten yemek yemeden geldim buraya.
Abi burası var ya bize durak oldu abi biliyor musun? Burası durak.
Yani bu durağa uğramadan biz çekime gitmiyoruz.
Yok. Burası benim evime 1 kilometre aşağı yukarı.
Var.
Aşağı yukarı.
1 kilometre var. 1,5 kilometre de olabilir.
Olabilir.
Çünkü Eşref abi alıyoruz evden. Arabayla buraya geliyoruz.
Burada benim bahçem güzel kardeşlerim. Hani onu bilin.
He, buraya geliyoruz. Burada bir muhabbet ediyoruz. Ondan sonra biniyoruz arabaya, Çaylı düzüne basıyoruz, gidiyoruz.
Basıp gidiyoruz. Basıp gidiyoruz.
He.
Şimdi bu akşam o mendeburun.
Evet, Edure kuyusunun içine gireceğiz. Ben çok merak ediyorum. Bir de şöyle bir şey var.
Hı.
Bizim videoda da bahsedeceğim.
Ne?
Hakan şey yapacak abi. Biz boyuta giriyoruz ya.
Ha.
Şimdi boyuta gördüklerimizi anlatıyoruz. Bu anlattığımız şeylere Hakan canlandırma yapacak. Mesela işte bir şey gördük, bir obje gördük, bir şey gördük. Onu tarif ederken Hakan ona en yakın bir canlandırmayı yarı saydam şekilde ekrana getirecek.
Hı. Hı.
Heh,
Tamam çok güzel.
Ha, temsili olarak mesela değil mi?
böyle böyle. Heh, bu şekilde şey yapacak. İzleyen arkadaşlar hani nasıl bir şey görülüyor, nasıl bir şey benim tariflerimle olacak tabii Hakan'a bu. İşte Hakan iyice inceleyecek, analiz edecek, ona göre yapacak.
Tabii benzer görüntüler değil mi Ömer abi?
Mesela benzer görüntü şu. Küçük bir ev var. Onun içine gireceğiz.
Hı.
O küçük evin bir tasviri böyle hafif silik gibi böyle.
Tamam.
O orada görülecek. Biz gireceğiz evin içine. Sonra burada raflar var diyecek mesela. Hakan oraya rafları koyacak.
Tamam çok güzel.
Ha, bunlar olacak. Yani bizim çektiğimiz videoyu Hakan daha anlaşılır şekle getirecek.
Tamam çok güzel işte.
Ha, böyle olduğu zaman hem bizi izleyen arkadaşlar net bir şekilde görecek.
Aydınlanırlar.
Ha, aydınlanırlar. Mesela biz orada diyoruz ki kılıç, defterler, elimizde kitap.
Aydınlanırlar yani.
Mesela sen kitabı tutarken ya da eline mızrağı tutarken o mızrak elinde hafiften belirecek.
Tamam çok güzel ama onu nasıl yapacak?
Ha, onu tabii programla, bilgisayarla yapacak.
Bilgisayarla mı? Nasıl olacak o?
Hani şöyle bizim bahsettiğimiz şeyi resim olarak koyacak.
Tamam. Ha sen söyleyeceğim. Biz böyle böyle gördük. Hakan da onu bilgisayar ayarlayacak, unutulacak.
Ha, zaten videoda zaten anlatıyoruz.
Ha.
Diyoruz ki işte ben şu an düz bir yolda yürüyorum, işte kenarda ağaçlar var.
Hı.
O sırada ağaç yoksa Hakan oraya ağaçlar koyacak.
Ha.
Ha, mesela şey yapacak. Bu şey ama boyuttaki bazı arkadaşlar şöyle anlayabilir. Acaba boyutun görüntüleri mi? Boyutun görüntüleri değil. Hakan fotoğraflar olarak ekleyecek.
Yok canım. Hı. Ha, Hakan artık hangisi yakınsa.
Hangisi yakınsa ona benzer bir şeyler ekleyecek.
Tamam. Çok güzel. Çok güzel, mantıklı.
Evet.
Ben de şey planlıyorum Ömer abi. Mesela boyuta falan giriyorsunuz ya.
Ha.
Aha.
O boyutun hani merak edenler falan oluyor. O boyutu animasyon halinde, iki boyutlu animasyon halinde canlandırmayı böyle.
Ha, onu söyledi bugün. Animasyon şeklinde canlandırma, evet. Tamam, yapabilirsin.
Mesela yapacağım, siz şey yapacaksınız, seslendireceksiniz öyle.
Bu animasyon dediğiniz ne sizin ya?
Olur. Ya biz boyuta giriyoruz ya.
Bu çizgi film mesela Eşref abi.
He, boyuta giriyoruz mesela, bizim boyutta yaşadıklarımızı Poyraz onun çizgi filmini yapacak.
Ha.
Senle beni çizecek.
Ha.
Boyutta yaşadığımızı işte gösterecek.
Ha, kamerayla giremiyoruz, bari şeyde gösterelim.
Ha.
İki boyutlu animasyon olarak.
Gözülsün. Ha, ne görüyorsak onlar görülsün diye.
Ha, Tom ve Jerry gibi.
Onun gibi.
Ha, tamam.
Öyle bir şey. <laughs> Ona benzer bir şey.
Peki onu becerebilecek misin?
Bayağı zorlar Eşref abi ama denerim bir.
Deneyecek.
Bir dene bakayım.
Ha, deney.
Seslendirmeyi falan siz yapacaksınız.
Neyi?
Seslendirme
Seslendirmeyi yoksa sen şöyle mi yapacaksın? Bizim boyuttaki görüntülerimizden kesip yapsan daha iyi değil mi?
seslerden kesip yapabilirim. Öyle de olur.
Ha tamam. Mantıklı.
Ha, boyuttaki zaten boyuttayız. Değil mi?
Yani.
Onun sesini kes oraya ekle.
Ha tamam bitti. Yalnız benim o koltuğu, moltuğu, yatağı, döşeği onları çizme de. El aleme karşı
Onlar da çizer.
Onları onları çok böyle gösterişli
utanıyorum.
Onlar çizse daha güzel.
rahat çizerim Eşref abi.
Onlar gösterse daha, daha güzel olur. Sen oradan düştüğün,
Yok lan o.
Mesela ama şey Ömer abi
ayak havada.
Lan tövbe tövbe ya.
böyle hani sizi böyle tam detaylı değil de böyle çöp adam tarzında ama çöp adam değil o şekilde.
Ha tamam anladım. Yani basit çizimde. Basit çizim olarak.
Çöp adam kim lan?
<laughs> Hani şöyle nokta, şöyle çizgi var, iki tane bacağı var, iki tane eli var.
Ha?
<laughs> O- Aha, ondan çizecekmiş.
Alican, Alican. Ha?
Eşref abi nasıl çizecek?
Yani bula bula havunu mu buldu? Göbeği nasıl yapacaksın?
Küçük böyle şey yapar.
İşte onu yaparım Eşref abi.
C, C, oraya bir C ekler. <laughs> Şöyle bir C ekledi mi ters C.
Ulan <laughs> arkadaş neler var ya.
Mesela Ömer abiyle mesela Ömer abi şey yapıyordu böyle bir şey sirkeliyordu Eşref abinin başına Ömer abi.
Hı hı. Ha.
Onu mesela çizerim. Pırıltılar dökülüyor böyle. Eşref abi yatağın üstüne atlıyor.
Evet. Aynen güzel aslında. İyi fikir.
Ya bir yapın bakayım, ben de merak ettim de.
Ha.
Ya bu geçen de sen canlıya girdin ya.
Bir deneyeceğim Eşref abi.
Ha.
La kardeşim yazamıyorum.
Ha niye yazamıyorsun? Abi çok hızlı geçiyordu ya orada.
Ya 3-4 sefer mikrofonu deniyorum. Lan bir iki sefer becerdim.
Ben seni çok geç gördüm. Sen girmişsin. Birkaç bir şeyler yazmışsın. Seni geç gördüm.
Ya gören kardeşlerim olmuş beni. Selam abi nasılsın? Eşref abi selam var abi. Ulan arkadaş yazanı da bilmiyorum.
Çok hızlı akıyordu abi. Evet. Akış hızlı akıyordu. Yazanın ne yazdığını da görmüyordun. Hızlı hızlı gidiyordu.
Yok canım ben nereden göreceğim onu?
Evet.
Bir kere sen dedin aha Eşref abi de geldi dedin ama ben nereye ben yazasaydım zaten video bitti.
Yani gerçekten arkadaşlara da teşekkür ederim. Ha.
<laughs> Tamam dedim canım ben bu kadar benim gücüm yetmiyor.
Abi <laughs> aslında bilmiyorum. Ben muhabbet edersin dedim ama yetişemedin herhalde.
Yahu yetişemedim ki güzel kardeşlerim artık şey gibi bizim Bora füzesi gibi mi yazıyorlar?
Evet.
Nasıl yazıyorlar ben?
Ama Eşref abinin nasıl o parmak kasları Eşref abinin yorulmuştur Ömer abi.
<laughs> Evet.
Yok çok yanlış yazıyorum siliyorum. En son o mikrofon aklıma geldi benim.
He.
Basıyorum, konuşuyorum, gönderiyorum.
Konuşuyorsun.
Sonra bir daha gitmiyor.
He.
Şey şey oldu.
Gidiyor mu onu da bilmiyorum. Kendi yazımı bile göremiyorum.
Allah Allah.
Bir de Ömer abi şey oldu. Eşref biri soru soruyor. Eşref abi cevap vermeye çalışıyor. Hatta yazıyor.
Veremiyorum ki.
10 soru bir daha geliyor. Eşref abi yazana kadar.
Yazan kardeşimi de bilmiyorum.
Eşref abi yazdı hatta yetişemiyorum diye.
Yok ben o ya çok güzel oldu da şimdi bak Hani soru acık yavaş gitse sorulan soruları bir anlayabilsek var ya çok güzel olacak.
İyi oldu aslında ya. Ne bileyim. He. Evet. Evet.
Mükemmel olacak.
Ben de o yüzden dedim hani aynı yorumu şeyin altına yazın, canlının altına yazın.
Tamam.
Hani benim okuyamadıklarımı biz oradan okuruz. Eşref abi de mesela oradan okur. O şekilde daha iyi olur.
Ama işte bu
Yani cevap gitmese eğer mesela.
zaten cevap gidemedi ki.
Gidemedi ha.
Bir kardeşim bir soru soruyor, sen onu cevaplayasıya kadar 100 tane soru geldi peşine.
Aynen. Sağlık olsun, ne yapalım değil mi?
Ya işte ama onu şöyle bir yapalım istersen bir gün.
Hı.
Bu hangi kardeşlerimiz hangi soruları sorduysa oradan seçelim bir 30-40 tane.
Ha. Olur.
Onun cevabını bu sıra bir video yaparız.
Aynen.
Atıyorum. İşte Ahmet kardeşim bu soruyu sormuş. Cevabı bu.
Hı hı.
İşte Sibel kardeşim bu soruyu sormuş.
Evet.
Cevabı bu.
Evet.
İşte ne bileyim yani Hasan kardeşim bu soruyu sormuş. İşte falancı cevap bu.
Yaparız abi.
Yani
Vallahi iyi de olur.
Koti soruyu sormuş. Sonu ölüm. Nokta. Bitti. THN. Tamam bitti. O namussuzun niye şey bu akşam yayınlanacak o?
Ha, bu akşam yayınlanacak. He.
Niye onu sen şey yaptın?
Koti koydular işte. Hakan koydu. Benim haberim yok. Hakan Koti'yi koymuş da. Ben şeyi görmedim. Daha videoyu görmedim.
Ha.
Ne kadar koydu, ne yaptı bilmiyorum hiç.
İşte bu akşam böyle arada boşluk olsa ısrar ettiğim zaman gene kardeşim izlerken gene cevapını yazarım canım.
He.
Ya yorumlar sıkıntı değil.
Yazarız valla. Bir de saat de geldi ha.
Öyle gidelim.
Gidelim mi?
Birazdan mı geçsin ne yapalım ya?
Saat geldi abi.
Hava kararmaya başladı Ömer abi.
Evet. Bence gidelim.
1,5 saatten önce gidiyoruz. Doğru söylüyorsun.
Evet.
Arkadaşlar herkes kendine iyi baksın. Hoşça kalın.